Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Toprak Uğur. Cumhurbaşkanımızın açıkladığı beş yüz bin sosyal konut projesi ile ilgili bugün sizlerle biraz konuşmak istiyorum. Kahvemi yaptım, hazırım, başlayabiliriz. Bu arada abi kahveyi niye böyle çay bardağında içiyorsun diyenlere bir hatırlatma yapayım tekrar. Biz Adanalıyız. Adanalılar kahvesini genellikle tarzı hususi şeklinde içer. Yani böyle çay bardağında. Şimdi konumuza başlayalım. beş yüz bin konut projesi. Bugün sizlere Türkiye'de hükümet tarafından açıklanan beş yüz bin sosyal konut projesinin ayrıntılarından bahsedeceğim. Bu proje Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinin en büyük sosyal konut hamlelerinden biri olarak tanımlanıyor. Ve ülkemizde hem dar gelirli vatandaşlarımızın ev sahibi olmasını hem de şehirlerin daha düzenli gelişmesini hedefliyor. Projenin amacı. Bu dev projenin en temel amacı dar gelirli ailelerin uygun ödeme koşullarıyla ev sahibi olabilmesini sağlamak. Aynı zamanda artan konut ihtiyacını karşılamak, kira fiyatlarını dengelemek ve şehirlerdeki çarpık kentleşmenin önüne geçmek hedefler arasında. Yani bu proje sadece bir konut üretim hamlesi değil, aynı zamanda sosyal bir dönüşüm projesi. Konutların sayısı ve dağılımı. Proje kapsamında beş yüz bin sosyal konut yapılacak. Bunun yanı sıra iki yüz elli bin konut arsası ve elli bin iş yeri de projeye dahil. Konutların Türkiye'nin seksen bir ilinde inşa edilmesi planlanıyor. Yani sadece büyük şehirlerde değil, Anadolu'nun her köşesinde bu konutlara rastlayacağız. Bu sayede göç baskısı da azaltılmış olacak. üç. Başvuru şartları. Projeden yararlanmak isteyen vatandaşlarımızın bazı kriterleri karşılaması gerekiyor. Bunların başında başvuru sahibinin Türk vatandaşı olması ve bulunduğu ilde en az bir yıldır ikamet ediyor olması şartı var. Ayrıca başvurunun üzerinde kayıtlı bir konut, başvuranın üzerinde herhangi bir kayıtlı konut bulunmaması gerekiyor. Hane halkı geliri belli bir seviyenin üzerinde olanlar projenin tamamından faydalanamıyor. Gelir sınırları şehirden şehire farklılık gösterebilecek. dört. Ödeme koşulları. Projenin en dikkat çeken yönlerinden biri uygun ödeme planları. Konut fiyatlarının maliyetine göre belirleneceği ve çok düşük peşinatlarla uzun vadeli ödeme imkanı sunulacağı açıklandı. Taksitler asgari ücretle çalışan ailelerin bütçesine uygun şekilde planlanacak. Örneğin taksitlerin hane gelirinin belli bir oranını aşmaması hedefleniyor. beş. Konutların özellikleri. Bu konutlar modern şehircilik anlayışına uygun olarak tasarlanacak. Yatay mimari esas alınacak. Yani yüksek katlı binalar yerine daha az, yani dört beş katlı bloklar tercih edilecek. Sosyal donatılar, yeşil alanlar, çocuk oyun parkları, cami, okul ve sağlık tesisleri de projeye dahil olacak. Amaç sadece bir ev değil, yaşanabilir mahalleler oluşturmak.
altı. Teslim süreleri. Projenin açıklanan hedefi konutların büyük bölümünün iki yıl içinde hak sahiplerine teslim edilmesi. Ancak süreç illere ve projenin büyüklüğüne göre farklılık gösterebilir. TOKİ daha önce benzer projelerde deneyim sahibi olduğundan sürecin hızlı ilerlemesi bekleniyor. yedi. Ekonomiye katkıları. beş yüz bin konut projesi sadece vatandaşlara ev kazandırmakla kalmayacak, aynı zamanda inşaat sektörüne büyük bir canlılık getirecek. Yaklaşık iki milyon kişiye istihdam sağlaması bekleniyor. Demir çelikten çimentoya, mobilyadan elektroniğe kadar birçok sektör bu projeden faydalanacak. Böylece hem üretim artacak hem de işsizlik azalacak. sekiz. Gençler ve emekliler için ayrı bir kontenjan. Proje kapsamında gençler ve emekliler için özel kontenjan ayrıldı. Bu sayede ilk ev sahibi olacak gençler ve uzun yıllar kirada oturan emekliler öncelikli şekilde konut sahibi olabilecek. Bu da projenin sosyal boyutunu güçlendiren önemli bir adım. Yani sonuç olarak özellikle hükümetin açıkladığı beş yüz bin konut projesi dar gelirli vatandaşlar için bir umut, şehirlerimiz için düzen, ekonomimiz için ise canlılık anlamına geliyor. Eğer planlandığı şekilde hayata geçirilirse Türkiye Cumhuriyetimizin en büyük sosyal konut hamlelerinden biri olacak. Biz de bu süreci yakından takip etmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ev sahibi olursunuz en kısa zamanda.